Merhabalar herkese. En son videomuzda biliyorsunuz her yer böyle bembeyazdı. Karlar eridi. Yine her taraf çamur oldu. Bugün hava çok güzel. Bugün video hiç aklımızda yoktu ama eşim dedi ki hayvanları biraz dışarıya çıkaralım. Onlar da hava alsın. Hem de biraz ahırı falan temizleriz diye düşündük. O yüzden bizimkiler şimdi hayvanları dışarı çıkarıyorlar. Moka, Tulumba. Evet, dışarı çıkacaksınız. Oğluşum, gidiyor musun? Hadi çıkın bakalım. Bahçenin dışına çıkaracaksın değil mi Şaban? Hı hı, sade bahçede değiller yani. Bugün meraya çıkacaklar. Aralığın 26'sı. Aa, şekerpare düşüyordu neredeyse. Kızım senin de hep ayağın kayıyor orada. Haydi. Aa. Yine başladılar bunlar. Aynı anda arkamda da Tulumba ile Moka dövüşüyorlarmış. Kadir Paşa'yı zorla çıkarıyor eşim dışarıya. Bir müddet içeride kaldıktan sonra da dışarıya çıkarmak zor oluyor bunları. Çikolata çıktı dışarıya. Bu ağaç büyüdüğünü mü gösteriyor şimdi tulumbaya? Kulübemizin son hali böyle.
Hadi gidiyoruz.
Ama Panter yine burada yatmıyor değil mi Muhammed? Yaman kapmış yine burayı. Panter'e izin vermiyor. Yine birkaç gündür içeride oldukları için herhalde değil mi Muhammed?
Hı hı.
Biraz hareketlendiler.
Bunlar kapının yolunu mu unutmuşlar? Ne yapmışlar?
Hey! Baksana nasıl koşuyorlar. <laughs> Çoktan beri çıkmadılar ya, 10 günden.
Evet, o yüzden değil mi?
Tabii 10 günü geçti.
Hı hı.
Hey!
Dönüşte almaya beraber gidelim. Ben de geleyim seninle akşam üzeri. Henüz buralardalar. Belki de çok uzaklaşmayacaklar bugün. Ben bir gün yine Moka ile Tulumbayı böyle çekerken diğerleri uzaklaştılar. Bunlar da geride kaldı tabii. Ben o ara herkes gitti, siz burada kaldınız gibi bir şey söyledim. Sonra onlar hareket ettiler. Ve alt yazı olarak short videosuna artık beni anlıyorlar yazmıştım. Sonra bir yorum geldi. Çocuk olduğunu düşünüyorum bunu yazan kişinin. İnek olduğun için anlarlar yazmış. İlk önce bir durdum kaldım. Yani ben kendim için üzülmedim aslında. Bana inek dendiği için üzülmedim. Ama bu yani çocuk olduğu için hani cevap da yazmadım. Büyük olsa da yazmazdım zaten böyle bir yoruma cevap. Yani böyle şeylerde hani genç olduğu için söylüyorum ya da çocuk olduğu için söylüyorum. Böyle dilinizi böyle hakaretlere alıştırmayın. Sonra alışkanlık yapar. Elinizi de alıştırmayın. Sürekli her yere yazarsınız. Böyle gerek yok yani böyle şeylere. Ben kendisi için üzüldüm açıkçası. Bu şimdi çocukken böyle olunca büyüyünce daha da ilerleyebilir bu tür hakaretler. Herkese meydan okumaya kalkar. Bilmiyorum yani. Benim çocuklarımın bir yerde yazdığını görsem ben böyle bir şey çok üzülürdüm. Gerek yok yani. Aklınıza gelen her şeyi yazmak zorunda değilsiniz. Birden aklıma geldiği için paylaşmak istedim sizle. Yorum hala duruyor, silmedim de, silmeyeceğim de. Ayrıca inekler de çok güzel hayvanlar. Allah hepsini de çok güzel yaratmış. Şimdi diyecekler bana iyi ki kızmamışsın. Bir de kızsan kim bilir neler neler anlatacaktın diye. Gerçekten kızmadım. Bu arada bizimkilerin arkadaşı geldi yine. Komşumuzun köpeği.
Aynı cinsten olmaya gerek yok. Görüyorsunuz böyle bizimkiler anlaşıyorlar. Belki de anlaşamıyorlar. Ama Moka çok sevecen bir hayvan. Hemen geldi onların yanına. Değil mi oğlum? Tatlı oğlum benim. Herkesin sevdiği kadar var işte. Moka bu. Yavrum ne yapıyorsunuz siz öyle? Bundan bir ay önce ben Karabük'e gitmeden önce eşime baklava hamile olabilir mi diye sormuştum. O da bilmiyorum dedi. Yani keşke olsa, bizim bütün ümidimiz o zaten. Hani belki merada falan bir şeyler olmuş olabilir diye. Bundan önceki videoda da izleyicimiz Erol Şen sanırım. O da yazmıştı baklava gebe olabilir, veterinere baktırın diye. O kadar çok isteriz ki. Yani ben hiç istemem kurbanda baklavanın gitmesini. Hiçbirinin gitmesini istemiyor insan da işte kıyamadığımızdan. İnşallah gebedir. İlerleyen zamanlarda belli olur zaten. Hayırlısı bakalım. Şekerpare ile ilgili öyle bir şüphemiz yok ama hamile olmadığından eminiz. Çünkü daha önceden tohumlama yapıldı ama tutmadı. Bakalım ilerleyen zamanlarda ne olur? Bir de böyle anlayamıyoruz kızgınlık gösterdiğini. Baklava mesela hiç belli etmiyor. Şekerparede de biz zamanı zannediyoruz kızgınlık gösterdiği zaman. Ama veteriner geliyor, hayır şu anda değil diyor. Ya da veteriner geldiğinde biz geç kalmış oluyoruz. Böyle işte anlayamıyor insan. Bu arada evin çok yakınındayız. O yüzden ben böyle yalnız bunların yanında durabiliyorum. Evimiz hemen şurada. Yine başladılar.
Galiba çikolatadan kaynaklı bir sorun. Çünkü biraz önce de tulumbayla itişiyordu. Sen şiddetli geçimsiz misin çikolata? Ne yapacağız seni? Sınıfın yaramazı sen mi oldun şimdi de? Oo, baya baya maşallah maşallah. Baya kendini kanıtladı. Neden bana doğru geliyorsun? Hayır hayır hayır. Abini süsecek galiba. Ne oldu? Sıra sende mi? Kızım. Niye benim üstüme geliyorsunuz böyle tek tek? Beni yalnız buldunuz değil mi burada? Seviyorum ama ben seni. Yine az da olsa otlayacak ot buldular kendilerine. Biraz biraz. Hem onların da stresini de almış oluyor tabii dışarıya çıkmak. İyi geliyor onlara. Yavaş yavaş evin yakınlarından uzaklaşmaya başladılar. Hatta Tulumba ve diğerleri şu tarafa doğru gittiler. O taraf ormana giden yol. Ben eşime akşam dönüşte beraber getiririz demiştim ama sonradan birdenbire bahçeden ıspanak toplayıp ıspanaklı gözleme yapacağım aklıma geldi. Zamanım olmayabilir onlarla beraber yeniden gitmeye. O yüzden şimdi biraz da eşime bakayım neler yapmış, ahırı temizlemişler mi, İnşaatta neler yapmış onlara bakayım. Ondan sonra da videoyu sonlandırırım gibi görünüyor. Yonca da daha önce olduğu gibi yine bahçede. Onu çıkarmama sebebi şimdi de annesinin sütü yok. Şimdi annesini zorluyor. Emmek istiyor. Annesinin sütü bitse de Yonca emmeyi unutamadı bir türlü. O yüzden annesini rahat bıraksın diye Yonca da bahçede kaldı böyle. Ve bana da Yonca'yı daha rahat çekme fırsatı oldu. Yonca büyümüş ama. Odasındayken tam net çekememiştim ama gerçekten de büyümüş benim kızım.
Ne oldu kızım? Neden korktun sen? Ve yine inşaata geldik. Şimdi eşime ben soracağım. Burası kapının girişi. Şimdi bu karşıya neler olacak? Buraya baca olduğuna göre soba buraya diyorsun.
Ha. Evet, soba burada olacak.
Evet.
Buraya mutfak tezgahı yapacağım.
Şöyle ölçü ne kadar mesela, küçük bir şey mi yoksa?
Ölçü 2 2.20 falan olacak tezgah.
He, öyle çok da küçük olmayacak.
Yani altına iki tane makine, bulaşık makinesi, çamaşır makinesi kuracak şekilde yapacağız.
Evet.
Üzeri şu tarafa dolap, mutfak dolabı küçük.
Hı hı.
Şuraya buzdolabı.
Buzdolabı.
Bu kadar. Burası.
Hı hı.
Altıda işte yarım fayans yapmak istiyorum.
Kalebodur.
Kalebodur yapmak istiyorum.
Evet. Gerisi laminant mı?
Gerisinde laminat yapayım diyorum. Sobadan ateş düşerse laminatla yanmasın diye şu alanı fayans yapmayı düşünüyorum.
Evet. Anladım.
Amerikan mutfak gibi bir şey olacak yani.
Evet.
Amerikan
Buralarda artık eşya nereye yakışırsa öyle bir şey falan mı?
tabii.
Yoksa var mı bir plan?
Hayır. Şurası televizyon ve vitrinin olduğu kısım.
Prizleri oraya yapmışsın.
Prizleri buraya yaptık.
Evet.
Şurası koltuk. Yani çekyat.
Hı hı.
Şuraya bir tane de eskilerden divanlar var ya, çift kişilik divan.
Evet, normal bizim odada olanlardan değil mi?
He, yataklı falan oraya koyacağız. Burada televizyon yatılacak, oturulacak.
Hı hı.
Küçük bir her şey içinde.
Evet.
Biz yazın mı?
Bunlar temizlenecek. Sen ne zaman geldin?
Yani.
<laughs> Kapı olmadığı için kapı sesi de yok tabii. <laughs> Öyle gelen sürpriz yapıyor.
Tavanları bitirdik gibi artık. Döşemesini çaktım.
Evet.
Yani çaktık, eksikleri tamamladık.
Hı hı.
Güzel bir şey oldu yani.
Evet. Muhammed, ne zaman oturuyorsun?
Haftaya.
<laughs> Haftaya o kadar da değil canım.
Bitti yani.
<laughs> Buranın daha kapısı var. Tüllerini falan tabii döşemesi bana ait olacak.
Artık sıvası alçısı da bitti gibi. Çok az bir kısım kaldı. Orayı da yaptıktan sonra artık boyayacağız. En son.
Hı hı. Evet.
Elektrik tesisatı var. Daha çekmedik. Buraya yok.
Yani bir hafta değil yani süremiz.
Bir hafta en az bir aydan aşağı olmaz yani.
Hı hı.
En az bir ay. Belki bir 3 ay daha sürer.
Evet.
Kapı takacağız, kapı alacağım.
Hı hı.
Su tesisatı zaten gelmez. Anca elektriği getirebilsek getiririz.
Daha çokmuş ya. Yani bir haftaya tabii oturulur da öyle oturulur.
Evet, öyle oturulur. Yani çünkü suyu olmadan nasıl oturacaksın ki?
Tabii ki. İşte tüller, perdeler, örtüler onlar bana ait zaten. Onları ben düzenleyeceğim.
Fakat bayağı bir düzene girdi. Bu oda neredeyse %80 oldu.
Evet ama ben sana söylemiştim değil mi? Sen yaza başlarım dedin. Ben de dedim ki sana sen duramazsın.
Evet.
Mutlaka bir şeyler yaparsın. Ve hava da güzel gitti.
Evet.
Ben yokken çok çalışmışlar ama gerçekten de.
Her gün çalıştık yani. Bir aydan beri her gün düzenli çalışıyoruz.
Hı hı.
Zaten kapıyı takıp şu yerleri yaptıktan sonra bu oda kullanıma açılıyor gibi bir şey.
Evet. Ondan sonra Muhammed oturduktan sonra koridoru falan tamamlayacaksın. Çünkü samanlar hala burada var.
Tabii tabii, koridor açılacak, daha koridor yapılmadı.
Evet.
Yani şu anda şurada bir kısım beton var ama buradan duvar örülecek komple.
Burası samanlar daha çok az kullanıldı. Hı hı.
Bu duvarı ördükten sonra tuvalet konacak.
Evet. Koridorun sonu tuvalet banyo bir olacak zaten.
Evet, evet, bir olacak. Onu bir dizayn yapacağız bakalım, düşüneceğiz nasıl bir şey yapalım diye.
Hı hı. Eksik çok aslında da çoğu bitmiş ama eksik de bayağı var.
Evet. Ya çok eksik var.
Hı hı.
Fakat işte merak ettiği için burayı düzenleyebilirsek en kötü bazen gelir oturur, sonra akşam eve döner.
Evet. Hı hı. Yonca mı var orada? Bakalım Yonca'ya. Kızım, ne yapıyorsun sen orada? Abinin evine geldik. Sen yalnız mı kaldın kızım? Ama sen de anneyi çok zorluyorsun. Sürekli emmek istiyorsun. Annenin sütü yok. Bitti. O yüzden biz seni burada tutuyoruz. Ben Perşembe günü herhalde Karabük'e gideceğim. Ne kadar kalacağım yine belli değil. O yüzden gitmeden yarın yeniden bir video paylaşır mıyım bilemiyorum. Görüşünceye kadar hoşça kalın diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere.